Coin yakala fonksiyonu tanıtacağım şu anda sizlere. CryptoBot'un en güzel fonksiyonlarından biri. Ne işe yarar? Bir coin'i almak istediğimiz en uygun noktasından alır, en yüksek noktasından da satmaya yarar. İçine girelim. Almak istediğimiz coin'i bu kırılımdan seçeriz. Ondan önce söylemek istediğim iki tane coin yakanın içinde fonksiyon var. Bir basic fonksiyonu var. Bir de profesyonellere yönelik pro fonksiyonu var. Basic fonksiyonunu görelim. Örnek Yoyo alış yüzdesi daha önce aşağıda vermişiz. Başka bir coin'den verelim. Gas diyelim. Alış yüzdemiz coin'i en düşük noktasından çıkış noktasına geçtiği, çıkışa geçtiği zaman nereden alacağımızın yüzdesini yazıyoruz. %2. Balansımızın ne kadarını kullansın? %50'sini kullansın. Kullanılabilir balansımızı kullanır burada. Stop loss'ta da çıkmış olduğu en yüksek noktadan yüzde kaç düşerse satışı gerçekleştirsin. Burada da %2 yazalım. Alış yap dediğimiz zaman alış işlemi için emri gerçekleştirir. Emri gerçekleştirir fakat borsada herhangi bir emir açmaz arkadaşlar bu. Yani borsada herhangi bir açık emir, order açmaz burası. Bilginiz olsun. Görelim. Evet, emir falan yok burada. Şimdi bir de profesyonel fonksiyonu görelim. Ne işe yarar? Yine aynı şekilde burada da coin'imizi seçiyoruz. En düşük noktasından çıkışa geçmiş olacağı yüzdelik oranı yazıyoruz. %2. Balansımızın ne kadarını kullansın? %100'ünü kullansın. Bunu kendimiz karar veriyoruz. Yani burada kullanılabilir balansı kullanır gene, bilginiz olsun. Herhangi bir şekilde açık emir vermediğinden dolayı da o anda boşta olan kullanılabilir Bitcoin adedimiz neyse, oranımız neyse o şekilde alımı gerçekleştirir. Stop loss'u da en yüksek yerinden düşmeye başladığı yüzdelik oran olarak belirliyoruz. Buna da %3 diyelim. Trend dibimiz ve trend üstümüz var burada. Ne anlama geliyor? Biraz daha üst seviyelerde çizim yaparak da göstereceğim daha sonra sizlere bunları. Trend dibi bizim kanalımızın çıkış trendinde olan coin'in en düşük yerini belirtiyoruz burada. Örnek güncel fiyatımız neymiş burada? 0.2 4077. Trend dibimizde diyelim ki 407. Trend üstümüzü de tabi bunları grafiksel olarak göstereceğiz. 85 diyelim.
Burada trend dibinde eğer coin en düşük noktasındaysa emir verirseniz çok daha karlı olursunuz. Çünkü en düşük noktasından çıkışa geçtiğinde alışı gerçekleştirir ve trend üstüne geldiğinde eğer coin dönüş yapacaksa satış işlemini gerçekleştirir ve en yüksek karı bırakır. Trend üstünü eğer coin kırmazsa stop loss devreye girmez. Bilginiz olsun. Burada stop loss'un devreye girmesi için trend üstündeki tutarın geçilmesi gerekiyor. Geçmezse stop loss devreye girmediğinden dolayı içinde kanalın içinde coin hareket eder. Ne zamana kadar hareket eder? Almış olduğumuz, yani coin'i almış olduğumuz tutara kadar hareket eder. Eğer almış olduğumuz tutarı görürse satışı gerçekleştirir ve baki olarak da balansımıza tekrar yansır. Alış yap diyoruz tekrar. Bu da listelenmiş coin yakala listelerin içinde yer alıyor. Düzenle kısmında da buradaki yüzdelik oranlarımızı düzenleyebiliriz. LRC için de aynı şekilde. Evet. Ana sayfadan bir de görelim bunları. Şimdi BNB vardı elimizde. Almış olduğumuz noktadan neredeyse %1 oranında düşmüş. BNB'de tabi stop loss'umuzu aktif etmiştik. %5'e düzeltmiştik biraz önceki çekimde. %1 oldu burası. Şurada düzenle diyelim. Bunu %1 yapalım ve satış işlemini gerçekleştirelim. Bir de bunu görelim. Hala %1 düşmedi. Bir %1 aşsın. O zaman bir de satış işlemini görelim. Bu da bizim için güzel bir örnek olacak şu anda burada. Bakalım coin hala elimizde mi? Evet. Elimizde 89. Tabii de gene tekrar çıkışa geçti. Çünkü görmüş olduğu en üst noktadan güncel fiyatı çıkıyor ve yüzdelik oranı olarak kalan farka göre işlem yapıyor botumuz. %1 olursa tabii satışını da görürüz. Şu anda mesela emir vermiş olduğumuz coin yakalada emir vermiş olduğumuz coinler şu anda alınmak amacıyla bekliyor. Alış yüzdelerimiz şu anda geçerli. Çıkıştaki yüzdeleri buradan görebilirsiniz. İsterseniz burada hepsini, tümünü iptal edebilirsiniz. Stop loss'ları buradan toplu iptal yapabilirsiniz. Coin yakala fonksiyonumuz da bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.